Musunuz yani örgüyü?
Ama siz örgüde profesyonel olmadığınızdan bahsetmiştiniz.
Ama geçen çıktım rezil olduk ya. Örgü bilmez mi kuaför ya? Kendi kendime kızdım, çalıştım.
Ben korkuyorum şimdi kötü olursa diye.
Gerçekten. Efendim?
Ya çok amatör bir çalışma olmasın sonra.
Hayır hayır. Zaten salaş bir olay yapacağız.
Ben e, saçı tercih ettim, o makyaj yapmayı tercih etti. Bu şekilde anlaştık ama o saça çok fazla yorum yapıyor. Şimdi bildiği bir şey ya bir de.
Evet.
Ben onu daha önce uyardım, dedim ki hani yapma bunu. Çünkü ben e, saç yapıyorum. Ben saçlara yorum yapabilirim. Sen makyaj yapıyorsun, makyajlara yap. Ben makyajı yapmıyorum.
Peki bu şimdi yarışmaya yansır mı acaba? Yani şimdi siz birbirinize uyumsuzluk hali ve içinizde böyle limonisiniz ya.
Uyumsuzluk
Kendi birbirinizi baltalamayasınız sonra.
yok, öyle bir şey olmaz. Biz profesyonel insanlarız.
Olur mu?
Hani onu sürdürmeyiz zaten ama yaptığı tabii ki hoş değil işte. Yani çok hoş değil. Çünkü neden biliyor musun? Bu sefer kendisi ön plana çıkıyor. Ben hiçbir şey bilmiyormuş gibi görünüyorum. Ve bu zaman bu sefer de rakip arkadaşlarım üzerime geliyorlar.
E, tamam ama bunu böyle yani şimdi şey çok görsel.
Şimdi benim burada kavga etmem lazım. Şimdi uyardım.
Evet, kavgadınız.
Bir kere uyardım. Saça çok fazla yorum yapma. O da sanki ben hiç dememişim gibi hala yorum yapıyor ve kendini devamlı böyle ispatlamaya çalışıyor.
Ama çok büyütmediniz mi yani burada rakiplerinizin karşısında? Ya çünkü
Ah zaten ben ben onu ah ona kaç kere söyledim ama işte.
onlar size daha çok yüklendiler. Aa, kendilerinin arasında bir iç savaş çıktı falan.
Tabii.
Ekmeğimize bal sürdüler, yağ sürdüler falan dediler.
Zaten şey aynen öyle oldu. Aynen öyle oldu.
Yani bu çok doğru değil yani böyle yapmanız.
Ben hem onlarla yarışıyorum. Benim bak rakibim şimdi üç tane. Bir tanesi arkadaş, bir tanesi Ramazan, bir tanesi Emel, bir de Çiğdem.
Hı hı.
Ben Çiğdem'le psikolojik savaş veriyorum diyorum. Çiğdem yapma bunu. Bak zaten biz birlikteyiz, bir partneriz, ekip arkadaşıyız.
Bu masadaki yarışmacılarda galiba böyle bir şey var. Yani e, birisi susuyor, birisi daha çok konuşuyor.
Sanırım. Evet, evet, evet.
Geçen sefer de de e, Can Bey susuyordu, Ferit Bey konuşuyordu çok.
Bu masada bir şey var. Evet, evet.
Yani
Sirkeler sıktım, nazar boncukları koydum. Yok fayda etmedi. Bilmiyorum bakalım.
evet, evet.
Tam olarak sorununuz iletişim bozukluğu mudur? Çünkü takımlar içindeki bozukluk e, işe de yansıyabilir bazen, o yüzden soruyorum.
Ben ev ben Evrim'e yarışmanın ilk gününden beri e, bak sakın rakiplerin sözünü dinleme, seni galyana getirecekler, aramızı bozmaya çalışacaklar. Niyet bu hep diyordum. Ama Evrim maalesef galyana geldi. Ramazan'dan çok etkilen, etkilendi bugün. E, benim saça bu kadar yorum yapmamdan dolayı. E, ben, ben her yerde herkes için mesleki açıdan bir tehlikeyim zaten. E, yeteneklerimden dolayı. Burada da aynı şeyi yaşadım. Şu an ben saçla ilgili çok yorum yaptığım için tabii ki insanlar bundan sıkışıyor. Verecek cevapları yok. Bu sefer evrimi kullan, kullanıyorlar şu an evrimi.
Arkadaşlar size bir ufak bir şiir okuyabilir miyim?
Koray Avcı konuştu.
Ne, Nevin'den kaldı herhalde. Nevin modelinden kaldı sana da şiir yazmak.
Evet, Nevin, Nevin bana el bıraktı, el verdi. <laughs>
Güven Bey, okumadan önce bir şey sormak istiyorum ya. Bu ilham nereden geliyor?
Modelin güzelliğinden bence.
Evet, aynen öyle. Araştırdım, sorguladım. Yaşam boyu hiç durmadım. Tarih yazdı hep adını. Daimsiniz sizler güzel dostlar.
Ya.
Vay güzel dostlar, güzel.
Çok güzel.
Güzeldi.
Her ne kadar yarışsak da birbirimizi eleştirsek de ağır da olsa eleştirilerimiz zaman zaman ama e, şunu söyleyeyim özellikle bence dostça kalalım.
Dostça kalalım, evet. Güzel söylüyorsun, ondan sonra biri veriyorsun, anlamıyorum ben seni.
Ama yorumda, yorumlarda hiç o dostçalığını görmüyoruz Güven.
Başka bir
Güzel, iyi, hoş yazmışsın da.
Yani şimdi oradan vuracaksınız değil mi?
Biraz yorumlarına ve puanlarına yansıtırsan çok mutlu olacak.
Yansıtıyorum Evrim. En az senin kadar yansıtıyorum ben de.
Evrim.
Emin, emin olabilirsin.
Hadi bakalım.
A- abimiz bir vere vere gönüllerin birincisi olmuş baksana. Kocaman bir yollamışlar.
Arkadaşlar ben beğenmediğim bir şeyi burada da savunuyorum, söylüyorum.
Sen beğendiğine de bir verdin ama.
Beğenmediğim bir şeyi beş mi vereyim? Hayır.
Beğendiğin saça da bir verdin.
Saçı beğenmişimdir ama konsepte uygun değildir.
İzlediler, gördüler ya. Hayır, hayır. İz, izleyicilerin çok güzel bir hediyesiydi sana o bir bence. Sen beğensen de beğenmesen de bir verdin.
Saçım yanıyor, koku geliyor, koku geliyor ya saçımda.
Seyirci öyle gördüyse saygı duymak lazım. Ama bir yanlış anlaşılma var.
Ramaz, e, Ramazan abimiz fan sayfanız açılmış, gördünüz mü? Birci Hoca diye.
Görmedim, bakarım akşam.
Ama takipçi yok. Geçen gün gezerken denk geldim. Ramazan abimiz Birci Hoca yazıyordu.
Esprileriniz de güzel Necati Bey. Vallahi bu kadar güzel şeyler bir arada olmuyor böyle.
Teşekkür ederim.
Ya bak onunki ne güzel olmuş. Bakar mısın?
Evet, çok güzel oldu aynen.
Öyle kıvrık, daha çok kıvrık oldu. Benim ay ay açıyor. Saçım yetişmeyecek baksana, yarısı kaldı dışarıda. Baksana ki bitmiş, ne güzel olmuş saçları.
İşte hep konuşturdukları için böyle oluyor.
Ya o ne önemli yani, onlar da konuşuyorlardı, konuşurlarken onu yaptılar, gördüm.
Dikkatimi dağıtıyorlar benim işte o yüzden.
E yani sen ne eline ağzın çalışmıyor mu aynı anda yani? Nasıl olacak bu?
Yok, çalışmıyor. İkisi bir arada olmuyor. Ya elim çalışacak ya dilim çalışacak.
E onlarınki nasıl çalışıyor?
Tabii ki bizim Koray Avcı yani öyle her kuaför gibi değil.
Hmm.
Hem eli çalışır hem ağzı çalışır aynı anda.
Teşekkür ederim. Hem de şiir okur.
Ama bak senin saçların pırasa gibi.
Benim saçlarım pırasa gibi ama onun yaptığı...
Ve gür. Saçların gür.
Ama o sarmış, şu an açtı. O maşayı yaptı ama sonra açtı bir de.
Ben sarsam aşkım. Gülşah'cığım ben saçını sarsam da gene yetişmeyecekti ki. Hem saracağım maşayla hem pensleyeceğim.
Ama şu an o bitirdi, bir de yaptıklarını açtı. Sen onu bile yapmadın ki.
Onun saçıyla senin saçın bir değil ki Gülşah. Onun saçları az.
Ya onun saçları nasıl az?
Senin gür ve dümdüz.
Onunki daha çok, daha ince, daha o da ince maşayla yaptı.
Ver. Bir de şey düz olduğu için çok uzun süre kaldım.
Hem de daha çok tuttu yani. Benim saçım böyle kalacak mı acaba?
Evrim Hanım bir şey söylemek istiyorum.
Söyle.
Lütfen modelin saçlarına öyle kötü yorumlar yapmayın. Pırasa gibi falan dedin ya.
Evet ama öyle dümdüz.
Ama saçları çok güzel.
Çok güzel ama düz saçı. Ve ince sarıyorum, dikkatini çekerim.
Ya ben birin, birinci günden beri saçlarına kilitlendim onun.
İnce sarıyorum. Biliyorum, farkındayım. Çok beğendin zaten saçlarını.
Evet, size kırk beş dakika süre tanımıştık hatırlarsanız. Son on dakikanın içine girmek üzereyiz. Haberiniz olsun, son on dakikaya girmek üzereyiz. Ne oldu?
Yarı düz çıkacağım galiba ben.
Daha on dakikan var. Dur bakalım. Sabır et.
Saç için henüz on dakikanız var. on dakikada neler olmaz ki?
Yani.
Özge Hanım özür dilerim de yetişemeyecek galiba.
Yetişemeyecek misin Evrim?
Yetişemiyor zaten.
Ne diyorlar?
Çıkmadık candan ümit kesilmez. yedi dakikan var.
Kesilmez. yedi dakika var. Peki hadi bakalım.
Merak ediyorum o saçı nasıl beş- başaracaksın ya?
Bakalım ne olacak?
Saçlarını yarım toplayacağım bu arada.
Ben böyle tutayım.
Yetişmeyecek çünkü.
Yarım toplayacak mısın?
Evet evet evet. Şunları araya katmam lazım. Aynen. Şöyle. Lütfen. Aynen öyle yapacağım. Başka şansım yok. Yoksa yarım kalacak. Ben oturup zırlarım herhalde. Senden şunları isteyeceğim. Birer tane vermeni isteyeceğim. Yapacak hiçbir şey yok çünkü.
Ama beni şey tavus kuşuna çevireceksin şimdi.
Hayır canım, ne tavus kuşu?
Ben en nefret ettiğim saç böyle
Evet, son beş
Zaten bak beş
kıvırık kıvırık. Ben güzel
dakikanız.
dakikada zaten bu saç yetişmeyecek.
Sevgili kuaförlerimiz, son beş dakikanız.
Bırak da bari şekillendireyim.
beş dakika sonra artık yerinizi makyözlere bırakmak zorundasınız.
Evet, son dakika o yapamadığım, yetiştiremeyeceğim saçları.
Sen, sen alışkınsın, bırak öyle nasıl olsa.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.